Marmaris Belediyesi'nin Marmaris Turizm Birliği ile ortak olarak hazırlayarak Avrupa Bisiklet Yolları ağına Marmaris'i dahil etmek amacıyla başlattığı ve Güney Ege Kalkınma Ajansı'na sunduğu Marmaris Bisiklet Rotaları projesi başarılı projeler arasında bulundu. Turizm altyapısı mali destek programı kapsamında değerlendirilen 32 projeden başarılı bulunan 17 proje sözleşme imzalamaya hak kazandı. Başarılı projeler arasında yer alan Marmaris Bisiklet Rotaları projesi 307 milyon 821 bin 58 lira geri ödemesiz kredi almaya hak kazandı. Projenin hayata geçmesinde büyük çaba harcayan Marmaris Belediye Meclis Üyesi ve Proje Koordinatörü İsmet Kamil Öner, projemizin amacı bölgenin alternatif turizm olanaklarının ulaşılabilirliğinin ve çekiciliğinin fiziki ve teknolojik altyapı çalışmalarıyla yükseltilerek alternatif turizmin bölge ekonomisine olan katkısının arttırılmasıdır. Bu bağlamda Marmaris ilçe sınırları içinde yer alan yaklaşık 600 kilometrelik bisiklet rotalarını belirleyerek dünyada yükselen bir eğilim olan bisiklet turizmi ile bölge turizminin mevsimlik ve coğrafi dağılımının iyileştirilmesi ve dış pazarlarda değişen tüketici tercihlerini de dikkate alarak yeni potansiyel alanlar yaratılmasıdır dedi. 14 aylık bir proje olan Marmaris Bisiklet Rotaları projesi için yapılan çalışmalar hakkında da bilgi veren Öner, spor turizmine yönelik tanıtım ve pazarlama faaliyetleri yürütüldü. Bisiklet turizminin ulusal ve uluslararası platformlarda yenilikçi tanıtımları yapıldı ve bölgeye olan talebin artması sağlandı. Orta vadede Eurovelo'nun ülkemize Yunanistan Rodos Marmaris üzerinden bağlanması için uygun zemin oluşturuldu. Proje kapsamında yapılan çalışmalarla Eurovelo kriterlerine uygun altyapının hazırlanması sağlandı şeklinde konuştu.